Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle beraber G T A San Andreas'ı yüzde yüz sevi göstereceğim. İlk olarak Google Chrome'a girelim ve tam indirden indirebiliriz. Benimki indi zaten. Pardon, bu değil. Neyse, daha indireyim ben. Evet arkadaşlar, dosya geldi. Belgelerim klasöründen G T A User Files. Buradan şunu, şunu alıyoruz. Buraya bırakalım. Sonra buraya alalım, buraya. Evet diyelim, ben atmıştım önceden. Attı şu an arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. yüzde yüz seviyemiz olmuştur. Olmazsa yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.